Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün üçüncü Arapça film dersimizi yapıyoruz. Üçüncü dersimizi. UMAR ve Hanna ile devam ediyoruz. Farklı bir şey. Yine ama önceki konulara alakalı. Bismillah diyoruz. Hadi bakalım.
شكرا.
Evet, dersimizin konusu şükran. Şükran ne demek? Teşekkür ederim demek. Bunu biliyoruz. Yani öğrenmiş olduk en azından. Şükran sadece teşekkür ederim olarak algılayacağız. Teşekkürler, teşekkür gibi de çevirebiliriz ama teşekkür ederim, teşekkürler, bu ikisi daha uygun.
السلام عليكم.
وعليك السلام. ياي، أبي عاد.
Şimdi ne diyor? Ye ebi ad. Ebi ad. Burası önemli bizim için. Ad, ade. Cümle sonlarında dedik ki genelde sükunlu okunur bütün şeyler, kelimeler. O yüzden ade döndü. Raca gibi ade döndü. Bir yer gidip geri döndüğünde buna ade deniliyor. Yani geri dönmek üzere gittiği, işe gidiyor mesela, eve dönmek üzere. Dolayısıyla buna döndü diyoruz. <clears throat> Ebi ad, babam döndü. Bunu ad kavmi gibi anlamayacağız yani. Ebi ad, babam döndü.
<laughs> لدي مفاجأة.
Ledeyye, indi aynı şey. Benim yanımda var, bende var, yanımda var, benim var gibi manasını kullanacağız. Burada mesela müfacee sürpriz demek. Sözlüklere bakarsak evet müfacee sürpriz yazar ama genelde facee kökünden şaşırtmak, aniden olmak manaları fiil. Feceehu bir ziyareti mesela. Onu bir ziyaretle aniden ziyaret etti. Aniden bir ziyaretle şaşırttı manasına. Müfacee ise genelde Türkçe'de, bugün modern Arapça'da sürpriz manasına kullanılıyor. Ledeyye müfacee ne demek? Bir sürprizim var. Bir sürprizim var.
أوه، ما هي أبي؟
<laughs> لدي مفاجأة.
أوه، ما هي أبي؟
Mahiye ebi diyor. Neden hiye diyor? Çünkü müfaceetün sonunda müfacee diye cümle sonunda durduğu için UH'yi göremiyoruz. Ama müfaceetün aslı yani müennes. Müennes olduğu için mâhuve denilmez. O nedir denilmez. O yüzden mahiye o nedir? Müfacee çünkü müennes hiye'ye karşılık geliyor. Mahiye ya ebi o nedir babacığım? O nedir babacığım? Mahiye ebi. Genelde mahuve daha çok kullanılır ama cinsiyeti belli olduğunda müennesse mahiye diyeceğiz.
ترى.
ياي!
عمر، هنا، حين تنالان هدية.
Evet, Ömer, Hana, heyne tenalani hediyeten. Bu tenalani biraz zor gelebilir bize başlangıç itibariyle. Nale Yenalü nail olmak. Türkçe'de nail olmak var. Ne demek? Almak, elde etmek manasına. Allah'ın nimetlerine nail olmak, onları almak, onları elde etmek manasına. Tenalu sen alıyorsun. Tenalani <laughs> ikiniz. İki kişi olduğu için burada elif nun devamlı ikil gösterir. Vav nun çoğul. Tenalune deseydi siz alıyorsunuz. Arapçada ikil çoğuldan düşüktür. Biri tekille ikisinin arasındadır. Sadece Arapça mahsus bir şey bu. Tenalani. Hine tenalani siz alırken hediyeten bir hediye. Bu hine ye'kulu şeysi geçmişti Kasasun Nebi'de. Pardon, bir önceki filmde ne diyordu? Hine ekulu hine ekulu ekulu elhamdülillah. Ben yerken elhamdülillah derim diye hineler geçmişti. Evet, hine tenalani hediyeten bir hediye alırken
ماذا تقولان؟
mâzâ tekûlen, bakın aynı şey. Ne dersiniz? Yani ne demeniz lazım manasını. İkiniz tekulani. Tekulu sen dersin, tekulani. Aynı tenalani de olduğu gibi ne dersiniz, ne demeniz lazım manasını kullanıyor. Ne dersiniz, ne diyeceksiniz ya da ne diyeceksiniz daha uygun olabilir.
<laughs> شكرا جزيلا يا أبي
Şükran teşekkür ederim demekti. Teşekkürler demekti. Cezilen ne demek? Bu şükranla beraber daha böyle kibar, daha çok sevincimizi göstermek için cezilen ekliyoruz. Bol demek, çok demek. O yüzden şükran cezilen çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim babacığım manasına.
على الشوكولاتة اللذيذة.
Teşekkür ettiğimiz şeyin ne olduğunu belirtirsek şundan dolayı diye aleyle kullanıyor. Burada dikkat ediyoruz. Onu sorularda sormadık ama şimdilik aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ale şukulatatil lezize. Şukulata, çikolata aynı. El lezize, leziz, lezzetli. Bu da kolay. Bu lezzetli çikolata için teşekkür ederim babacığım. Çok teşekkür ederim babacığım var. Şükran cezilen ya abi.
بارك الله فيك.
آمين، الحمد لله.
شكرا جزيلا يا أمي على عصير الفاكهة.
Burada da annelerine teşekkür ediyorlar. Ne diyorlar? Şükran cezilen ya ümmi. Çok teşekkür ederim anneciğim. Ala asiril fâke. Asir aslında meyve suyu olarak kullanıyor. Kısaltılmış asiril fâke olarak. Asir sıkılarak suyu çıkarılan bir şey demek. Dolayısıyla meyve suyuna daha çok kullanılıyor. Çünkü meyve, ağaç gibi şeylerin suyu, mesela soğan da dahil olsa suyu sıkılsa buna asir deniyor. Asirul mesela basal. Fâke zaten meyve demekti. Dolayısıyla ala asiril fâke meyve suyu. Sıkılmış meyve suyu yalnız bu. Meyve suyundan dolayı çok teşekkür ederim anneciğim.
بارك الله فيك.
Barakallahu fiki'yi şeyde sorularda sormadık ama Araplar Allah razı olsun derken Barakallahu fik de kullanırlar. Bunu bilmemizde fayda var. Barakallahu fik Fi ki sondaki şey hareke genelde belirtilmez. Bütün Arapça cümlelerde olduğu gibi. Barakallahu fik. Hadislerde geçen ve daha yaygın olan cezakallahu hayran. Bayansa cezakillahu hayran. Aradaki fark bu. Barakallahu fik. Allah senin ömrüne bereket versin, ameline bereket versin gibi genel bir bereket şeysi. Cezakallahu hayran hadislerde tavsiye edildiği için daha çok kullanıyor.
الله فيك.
آمين الحمد لله.
لنقل شكرا
Evet, bu linekul daha önceki derste de gördük. Linekul diyelim, şükran cezilen. Çok teşekkür ederim diyelim.
جزيلا. لنقل شكرا جزيلا ونعبر عن الامتنان
Bu son kısmını şey yapmadık. Yine sorularda göstermedik. Zor gelmesin diye. Nuabbir tabir edelim, ifade edelim manasına. Anil imtinani yani linekul şükran cezilen teşekkür ederim, çok teşekkür ederim diyelim. Ve ne yapmış olalım? Ve nuabbir ifade edelim demek. İfade edelim. An bir şeyimizi, neyimizi? Anil imtinen minnet duygumuzu. İmtinen minnet duygusu demek. Minnet duygumuzu ifade edelim. Yani şükran cezilen ile minnet duygumuzu ifade etmiş olalım. Öyle çok kaba olup alıp çekip gitme değil hediye. Hediye olduğu zaman ne diyor? Şükran cezilen diyelim, çok teşekkür ederim diyelim ve minnetimizi, minnet duyduğumuzu ifade edelim böylelikle.
للآخرين.
لنقل
Başkalarına, lâhari başkalarına.
شكرا جزيلا.
لنقل شكرا جزيلا ونعبر عن الامتنان للآخرين.
Evet, son bir defa daha dinleyelim. Ondan sonra bitirelim.
شكرا.
السلام عليكم.
وعليك السلام. ياي، أبي عاد.
<laughs> لدي مفاجأة.
أوه، ما هي أبي؟
ترى.
ياي!
عمر، هنا، حين تنالان هدية ماذا تقولان؟
<laughs> شكرا جزيلا يا أبي على الشوكولاتة اللذيذة، بارك الله فيك.
آمين، الحمد لله.
شكرا جزيلا يا أمي على عصير الفاكهة، بارك الله فيك.
آمين الحمد لله.
لنقل شكرا جزيلا.
لنقل شكرا جزيلا ونعبر عن الامتنان للآخرين.
لنقل شكرا جزيلا.
لنقل شكرا جزيلا ونعبر عن الامتنان للآخرين.
Evet, bu dersimiz de anlaşıldı sanırım. Böylelikle 3 dersle birinci haftaya, geçen haftaya kapatmış olduk. Sorularımızı hazırladık. İnşallah her ihtimale karşı Yani geçen quiz testlerinde bir şekilde heyecan yapan, ilk defa acemilik yaşayan vesaire bir sebeple düşük not alan, yalnız tembellikten çalışmayı böyle sallayanları kastetmiyoruz. Veya bir fırsatı kaçırmıştır, yeni fark etmiştir. Bunlar için o 4 tane sınavı birleştiriyoruz. Hepsi toplam 100 soru ediyor ve 100 soruluk testimizi, quizimizi bugün birazdan tekrar yayınlayacağız. Yarın akşam 24'te, 23.59'da yani 24 saati biraz geçmiş olacak. Şeyi durduracağız ve daha önceki notu daha yüksek olanlar onlara esas alacağız. Olmayanlar da, düşük olanlar da bu son quiz'i 100 soruluk tamamını 4 sınavın da birleşimi olan 100 soruluk quiz'i esas alacağız. Böylelikle inşallah ilk haftamızı tamamlamış olacağız.